Profesyonel Otel Yöneticileri Derneği'nin otuzuncu yılını kutladığı geleneksel sezon galasına hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Boyunca eşlik etmekten dolayı oldukça mutluyum. Tekrar sizlerle görüşmek çok güzel. Çok güzel şeyler kulağıma geldi. iki bin yirmi üçte zaten dünyanın gözde Profesyonel Otel Yöneticileri Derneği yirmi üç Mart bin dokuz yüz doksan iki tarihinde otelcilik sektöründe profesyonelliği geliştirmek, sektör yöneticileri arasındaki yardımlaşma ve iletişimi kuvvetlendirmek, sektörün ve yöneticinin sorunlarına müşterek çözümler aramak, yöneticinin sektördeki gerçek rolünü ve yerini bulmasını sağlamak ve otel yöneticiliği mesleğine de belli bir düzen getirmek amacıyla Antalya'da büyük bir ilgi ve katılımla gerçekleşiyor.
Profesyonel Otel Yöneticileri Derneği'nin geleneksel sezon galasına hoş geldiniz. Saygıdeğer misafirlerimiz, az önce Merve Akıncı'nın dediği gibi bir yıl bitiyor, yeni bir yıl başlıyor. on beş gün sonra yeni bir yıla giriyoruz. Ama girdiğimiz bu yıl bizler için büyük bir anlam ve önlem ifa-, anlam ve ifade etmekte. Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşunun yüzüncü yılı olan iki bin yirmi üç yılında birçok organizasyon, toplantı ve kutlamalar yüzüncü yıl temel olarak gerçekleşecek. Tüm yıl boyunca da devam edecek. Cumhuriyetimizin yüzüncü yılını kutlamak amacıyla sektör öncüleri ve profesyonelleri olarak bizler geleneksel sezon galasının bu iki temasını Türkiye Cumhuriyeti yüz yaşında slogan olarak bel-, belirledik. Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk başta olmak üzere tüm silah arkadaşlarını rahmet, özlem ve saygıyla anıyoruz. Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı hepimize kutlu olsun.
İstiyorum.
Profesyonel Otel Yöneticileri Derneği'nin çok değerli üyeleri, sizlerle yeniden bir arada olmaktan büyük mutluluk duyuyorum. Zaman hızla akıyor. Hayatı alt üst eden salgın artık büyük ölçüde geride kaldı. Salgın sürecinde G yirmi ülkeleri içinde Türkiye'nin sektörde en az kayıp yaşayan ülkeler arasında yer alması mutluluk verici bir gelişme oldu. Geldiğimiz noktada yüz yüze toplantılarımızın sayısı arttı. Eskisi gibi seyahat etmeye başladık. Türkiye ve dünyada turizm ile ilgili istatistikler de bu algımızı doğruluyor.
Süleyman Saim Tekcan'ın
Tabii Süleyman Saim Hocamızın eseri çok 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 güzel. Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür Çok sevdiğim, çok beğendiğim bir sanatçımızın eseri. Çok çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Çok teşekkür ederim.